Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir haberim var. Seneye köye gidersek klibim orada olacak ve babamın küçüklüğünü, babam bana küçüklüğünü söyleyecek ve o küçüklüğün aynısını ben de yapacağım. Artık neyse da YouTuber olmuş. Yani bilirsiniz.
Hayır bir hasbinallah.
Hayır inemez canım Türk askeri. Geç. Arkadaşlar şimdi dışarı çıkıyoruz. Bu gördüğünüz gibi bir dernekteyiz gene. Bak ne yazıyor? Darıca Erzurum Aziziye Kuzuluk Köyü Derneği. Bak şurada da Rex'imiz var. Tam bir hayvan zaten kendisi.
Düşünsene kes.
Hayvandır. Hemen geçelim. Ve geldim arkadaşlar şöyle. Ama Rex'in sesini tek ben duyarım. Siz bile duyamazsınız. O Kosif gibi değil mesela Kosif'in. Kosif de montaj ama bu gerçek. Rex ne yapıyorsun? İyi misin? Vay aslanım benim, iyi misin? Sen bir sor bir de.
Yak yak yak.
Bak arkadaşlar size yemin edebilirim ki az önce bu arabanın ışığı yandı. Ama Rex bir tepki vermedi. Dedim ki Rex niye tepki vermedin? Ama o sırada video yoktu. Farlarının genelde yakması lazım. Ama bu yaktı, bu yakmadı. Rex niye tepki vermiyorsun kardeşim ya? Kardeşim benim ya. Canım, canım hayvan. Benim canım hayvan. Hayvanım benim dağlara çıkıyor. Şu burnuna bak. Burun sümüklü bu. Buradan bak sümüğünü alıyorum. Mesela bak su. Bak bu da sümüğü.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer bu videoyu Can Kosif izliyorsa Mete ismi Can Kosif'in Rex'inden kopya çekti.
Hayır kesinlikle kopya değil arkadaşlar. Bu arabayı
Demir'i de kopya çekti.
demir kopya değil. Bunu bize satan kişi böyle yapmış. Herhalde o Kosif abimizden özenmiştir.
Ve arkadaşlar bu ve bu kavga ediyor baksana.
Kosif abim. Can abim. Eğer bu videoyu izliyorsan lütfen gönlünden ne çıkarsa like at. Abone ol. Buraya bir geçelim.
Bak.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Böyle bir bakın nasıl kızgın ama. Nasıl kızgın. Bu da görüyorsunuz götüyle oturuyor buraya. Teknik pardon. Teknik pardon.
Giremezsin lan Rex.
Ben buradan çıkayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da kamera. Alttan gözüken bir kamera. Kamera. İki tane benzin kapağı. İki tane.
İki tane. Burada da var. Bak. Burada da var. Bu arada arkadaşlar buna basıyorsunuz. Açılıyor ama şu an anahtar yanımızda değil. Ve Kosif'in arkadaşlar Ömer diyor ki kopya çekmiş. Ama ben kopya çektim mi? Bu ne? Bu kopya mı değil. Bu ne? Bu kopya mı değil.
İsmi kopya.
Ha ismi ama yani tam bir Rex'e benzemiyor mu? Mesela Rex'e benzemiyor. Yani Rex buna ne diyeyim, Merco mu diyeyim yani? Rex abi bak demir bile.
Hayır, Merso Hayvode.
Sen bir beni çeksene. Bak. Bak şimdi beni büyüklüğünü gösteriyorum. Bak.
Mete, Melisa.
Görüyor musun? Kolum kadar. Beni göster beni. Bak kolum kadar. Hatta kolum bile buraya yetişiyor.
Şurada 1 metre var. Benim kolum buraya yetişiyor.
Çünkü sen bebeksin.
Çıktığımda.
Bizi bana bir şey mi dedi? Buraya geçelim. İçeri girelim. Ve hop. And right back to fever. Ve arkadaşlar şurada videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like, bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Yani telefon ayarlarınıza girip bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Yani Melisa'nın kanalına da Murat Öztürk'e de abone. Her şeyi yapmayı unutmayın. Bana da her şeyi yapmayı unutmayın. Bye bye. Mua.